Kadınlara şiddet,
Oo.
acizlik.
Amına kodumun oğlu seni.
Sen kimsin de ona vurabiliyorsun ki?
Ay ananı.
Gücün yettiği için mi vuruyorsun ona?
Öl lan.
Kimsin de kadına el kaldırabiliyorsun? Kraliçen o senin.
Amına kodumun kolsuzlar.
İki kolsuz kafaları karışır bir sağ bir sol. Oo.
Ananın.
Ne lan, her boka da küfür etme. Geri zekalı. Mal. Hop bak ben buradan direkt kaçayım. Hop. Aa bak götten yemeye başladım. Olmaz.
Orospu.
<laughs> Nasıl nasıl deliriyor? Amını. Bugün ekstra bir sinirli ya. Amını.
Lan bir, bir şey alacağım amına koyayım ya.
Oo. Kaç topuk. Tamam al, izin veriyorum. Al al al.
Daha fazla.
Tamam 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 tamam.
Orospu'nun çocuğu. Senin ananı kaç kişi sikti? Amına kalktı bu piç.
Oy, çıldırışa bak, çıldırışa, çıldırışa bak, çıldırışa, çıldırışa. Ama bak. Anamıza, anamıza küfür yok.
Abi bu A W P niye bu kadar zor?
Yok. Sen beceriksizsin.
Abi çok hassasiyeti şey.
Tamam sen beceriksizsin işte. Tamam ya döndüm. Ha git git sonra kırk saat çıkamam oradan. Mal.
Ben bu silahın amına koyayım.
Ben de senin bebeğim. Oo, arkadan yiyecekmişiz, yiyemedik. Ses ver Osman.
Öl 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 anasını s-
Kes lan. Mala bak.
Dört canı var abi, daşşak mı geçiyorsun ya?
Bursa selamlar. Ah, dört can.
Lan çık.
İki saniye çok güzel olmuşum.
Ananı sikeyim ya.
otuz yedi on altı. Güzel gidiyor ya. Amını. Tamam, göreceksin, senin ecelin olacak. Abi o pompalıya geçen elini var ya senin. Var ya.
<laughs> Ananı sikeyim. Öl öl öl. Abi hep de candan alıyor. Taşak mı geçiyorsun?
Ay, tam mağazaya <laughs> geçtiğim sıradaydım. Ay, çok kötü yedim.
Ah, bitmiyor mermisi adamın. Adam mı? Adam mısın sen Osman?
Kes lan. Öl. Abi nasıl sen beni öldürdün? Canım var ya. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe tövbe. Lan oğlum A K ile nasıl vuruyorsun öyle amına koyayım lan? Tövbe la ilahe illallah. Adaletsiz oyun. Ben bu oyunu sikerim amına koyayım ya.
Oy siktir.
Oyunun adaleti yok ki amına koyayım.
Ağlamayacaksın kardeşim. Eline verdim.
Ananı sikerim seni. Cidden ananı sikerim eline. Bok gibi oyun amına koyayım ya.
Eline verdim kardeşim. Diyeceğim var mı?
Defol siktir git diyorum, tamam mı? Defol siktir git.
Eline verdim, eline verdim. Oo, yedin, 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 yedin böyle hopladın, hüplettin böyle. Yaladın, yuttun Osman.
O, sen bekle oğlum. Başka zaman seni öyle bir çıldırtacağım ki yani unutamayacaksın.
Göreceksin.
Öyle bir, öyle bir çıldırtacağım seni.
Eline verdim Osman Efendi. Tek.
Nasıl sikeceğim bekle.
<laughs>
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin dediler.
Yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım.
Vallahi bu
Babalar sözünü tutar.
Babalar sözünü tutar.
Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar, bir anda gelir ve bozar. Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar.
Ya. Asa.